Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep Monkuş. Ee, bugün sizlerle birlikte e, <laughs> sukulent saçlı kızımızı kuaföre getirdim. Saçlarını kestireceğim. Keseceğim. Ya arkadaşlar biliyor musunuz, ben küçükken hep kuaför olmayı istemişimdir. Annem annemle beraber çok kuaföre gidiyor, gidiyordum eskiden. Çok istiyordum ama şimdi hedefim ya iç mimar ya da tasarımcılık. Neyse, konumuzu değiştirmeyelim. Şimdi harbiden e, bu kızımızın saçını keseceğim. Böyle bayağı uzamış. Hatta göstereyim. Durun. Çok güzel bir görüntüsü var ama kesmem lazım arkadaşlar. Zaten annem de öyle diyor. Bu şekilde bakın. Bu zaten bakın uzamış olan burası da. Burasını keseceğim böyle. Gıcık oluyorum şu çocuklara. Tamam. Devam ediyoruz. Ay. Allah korusun takıldı. Ah, koptu sandım. Bunlar niye buraya takılmış? Heh, tamam, <laughs> çıkardım. Evet. Şimdi malzemelerimizi tanıtacağım. Evet, hemen alayım. Aldım. Bu bunu annem mutfak makası olarak almıştı böyle. Burası da bir e, ceviz açacağı gibi, ne bileyim. <laughs> Annem gibi bir şey galiba. Yani farklı bir şey de olabilir. Fazla tam e, emin değilim. Size söylemek istemiyorum yani. E, yani aa, çok boş konu, boş konuşma yaptım. Neyse, bu makası kullanacağım. Bir de e, saçlarımızı e, buraya koyacağım. Metal. Gerçek metal herhalde. Yok. Alüminyum folyodan, alüminyum folyo, alüminyum folyodan şey bir tane sebek metale benzeyen. Şimdi uzatmadan hemen kesime başlayalım. Arkadaşlar kafam böyle duruyor. Besleyelim. Böyle duruyor. Neyse. Düşmüş. Acaba fazla düştü mü? Bir tanesi kopmuş. Bunu da buraya koyalım. Başlıyoruz. Tam gerçekten başlıyoruz. Evet, ben hazırlandım. Şimdi annem bana belirtmişti nereleri keseceğimi, dikkatli olacağımı. Ee, ona göre keseceğim. Şimdi bu uzun bir parça var ya arkadaşlar, bu. Bu çok uzun. Bunun burasından kesmemi istedi annem. Ben de orasından kesiyorum.
Yine ses geldi. Evet. Bir tane saçımız, saçlarımız gitti. Aynen be, en az beş tane falan olsun dedi. beş altı tane. Şuraya keseyim. Duyuyor musunuz? Çocuk ağlıyor. Arkadaşlar bu çocuğa gıcık oluyorum ya. <laughs> Artık her gün binada sabah da olsa akşam da olsa binaya çıkıp ağlıyor, anlamıyorum. Neyse. Dur şurayı da keseyim. Şu üst üste binmiş olanları. Şu teli kesmeyi düşünüyorum. Onun boyutunda. Ama onun boyutuna. Dur, şunu keseceğim şeyi. Tamam, aynen öyle. Şuradan keseceğim. Bakın. Şuradan keseceğim. Bu parmağımı koyduğum yerden. Evet. Dibinden kes diyorum. Takıldı şeyime. Böyle. İki tane oldu. Aynı boyutta kesmeye çalışacağım. Ya altı tane yapayım ya. Canım altı tanesi. <laughs> Yapan şey almış. Şimdi bir tane daha keseceğim. Ay. Bunlar buraya sıkışıyor ki demiş. Ha, tamam. Bunu da keseyim. Bu da üst üste binmiş. Bir dakika şunu alayım. Çık. Heh. Tamam. Bu nereye dayanıyor? Buraya. Elime yine gösterdiğim yer var ya arkadaşlar. Şurası bakın. Burasını keseceğim. Bu arada arkadaşlar hayatınızı sormadım. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah şükürler olsun ben çok iyiyim. Ee, bu arada yine sevgimi sizlerle ileteyim. Sizi çok seviyorum. Burada bayağı bir yavru oluşmuş diplerinde. Böyle. Bu da üçüncü dalımız arkadaşlar. Sessiz geçmesin diye <laughs> bir şeyleri konuşuyorum işte. Şunları ayırayım da. Ha, bunlar bileşikmiş. O, o zaman, o zaman, o zaman. Bak ben kamera açısında gözükmüyorum. Şunu keseyim. Aynen. Bu gitsin. Bunu gitmesini istiyorum.
Tamam. Şunu parmağımı gösterdiğim yerden üçlü olanı koparacağım. Üçlü zaten birlikte birlikte olmuşlar. Ben de altı tane istediğim için zaten. Orada da üç tane var, burada da. Bam. Kestim. Bakın böyle. Şimdi bunları ayıracağım. Tamam. Bunu ayırdım bir tanesi de. Böyle arkadaşlar. Çok tatlılar. Ay burası da yapışmış. Tamam. Bir de burası düşmesin. <laughs> Şuna bakın. Bunu da kenara koyarız. Red. Her neyse. Bunu da koyuyorum. Ve bu. Böyle. Buradan bir tane daha çıkmış. Çok tatlılar. Durun, ben burayı düzelteyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi düzenledim. Bir dakika. Evet. <laughs> Yani düşsün düşsün. İşte bu kadar. Şöyle. Altışar altışar yedi, yedi tane koydum. Şöyle bir tane daha küçük bir parça var. Bunu da koyayım dedim. Böyle. İşte bunları ekeceğiz. İnşallah çoğaltmak amaçlı. Bence güzel bir video oldu. Eğlenceli. Şöyle şöyle yapayım. Evet. Ben bunu düzelteyim geleyim. Tamam. Oldu. Çok iyi. Arkadaşlar burada bu video başında yaptığım şeyi yarım saat video kapatıp tekrar yapmak zorunda kaldım. Bakın şu. Böyle. Çok tatlı. Bu şekilde. Ama <laughs> güzel oldu. Arkadaşlar daha fazla kızımızı tıraş etmek isterdim. Tıraş diyorum. Kuaförcülük oynamak isterdim. Ama e, maalesef annem işte beş altı tane falan istiyorum dedi. Ben de böyle yaptım. Bakın şu çevresini göstereceğim diyeceğim de buradan korkuyorum. Baksanıza ip, ipince görmüyorsunuzdur. Görüyor musunuz? İpi ipince. O yüzden yani biz ilk taktığımızda ince değildi ama sonra da inceldi. Durun. Şimdi ben de iyisini düzelteyim. Kobra gelmişsin var makyaj yap. <laughs> Evet, şöyle düzelteyim. Ay, acaba makyaj da mı yapsam?
Yapmak istiyorum. Annemden izin alayım. Evet arkadaşlar. Annemden izin... Benim birden ince gözüktü. Ee, annemden izin aldım ve makyaj yaptım. Şimdi arkadaşlar kirpiklerini bir de e, kaşlarını biraz dinleden yapmak, kaş doldurmak için tahta kalemi aldım. Tahta kalemi bir süre boyunca dokunmayınca hani geçer tahta kalemi arkadaşlar ama tahta bu kaleme şey çok fazla dokunmayınca kalı, kalıcı oluyor. Bir tane de aradım aradım bulduğum bir tane kırmızı oje var. Benimkilerin arasında değildi de o yüzden. Şimdi ilk başta kaş ve kirpik dolgusu yapalım. Evet. Şöyle. Bak bak bak, görüyor musunuz? Kaşlar gitmiş burada. Şurayı görmüyorsunuz. Bak burasını görüyorsunuz sadece ama şurası komple gitmiş. Neyse. Orayı hemen yapayım da ben. <laughs> Durun. Arkadaşlar bakmayın bakmayın. Şurası çok şey oldu. Gitmiyor. Neyse. What? Evet, bu sefer düzgün bir şekilde tamamlayacağım. Evet. Oldu gibi. Oldu oldu gibi. Şimdi bu kirpiği yapalım. Hanımefendi saçlarınızı çeker misiniz? Durun. Genellikle arkaya atıyorlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Kirpiğin yarısını dolguladım. Şimdi böyle oldu. <laughs> Güzel oldu harbiden. Şimdi diğer kaşlarınıza geçelim hanımefendi. Düştü sandım. Bir tane minnacık, çok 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 minnacık bir tane leş kaktüs çıktı içinden. Neyse. Ben dolguma devam edeyim. Şöyle görün diye.
Kendimi tam bir kuaför gibi hissettim. Aa, hayır. Heh, tamam. Aman. Aman çok kötü olacak diyor yoksa kaşı. Oluyor da. Tamam. Ben kaş dolgusuna da devam etmeyeceğim arkadaşlar. Yoğun istekler karşıtında isyan ettiğiniz kulağıma geldi. Ee, kirpiği yapayım sadece. Çünkü kirpik dolgum güzel oldu. Şurasını da yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Evet, birazcık kötü olsa da yine de kirpik olduğu belli anlaşılacak. Belli olacak. Evet. Şurayı da biraz doldurayım. Evet, gördüğünüz gibi dolgumuz bitmiştir. Aa. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Bebeği Hintli yapalım. <laughs> Hemen yapacağım, bekleyin. Nokta koyayım ortasına. Domio, domio. O Hintlilerin burasında bir tane ben oluyor. Adettendir diye yapıyorlar. Evet. Değil mi? Ee, gözüm yandı arkadaşlar. Ba şeyin, bunun üstündeki bakterilerden dolayı herhalde. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar dudak dolgumuz e, yapılıyor. Evet. Bir tane e, bebek <laughs> sıkı bebeklerine özel bir ruj aldım. Yani insanlara karşı da bir oje. Şimdi bunu açacağım. Ay, açılmıyor. Annem de istiyor. Anne! Evet, o. Evet, annem yaptı. Bir dakika, ben pozisyonumu alayım. Peki. Evet. Biraz şeffaf, çok az şeffaf. Şimdi süreceğim. Biraz görüntüyü aşağı indireyim. Bakın. Şöyle. Bu dudağın şuraları şey olmuş. Onu düzelteceğim. Tamam.
Eyvahlar. Neyse, bir işe başladın mı devam etmen gerekir. Arkasında duracaksın işin. Hayalin pardon. Evet. Evet. Yeah. Evet, çok güzel oldu. Yummy. Good oldu, good. <laughs> Evet. Akacak, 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 akacak. Tamam. Son anda kurtardım. Evet. Güzel. Bir dakika. Şurayı da dolduram. Tam olacak. Aa, lan bağırma. <laughs> Evet. Kızımızın rujunu sürdüm. Aklıma çok değişik şeyler geldi. Bekleyin beni, geliyorum. Ay durun. Evet arkadaşlar. Şimdi bebeğimize bir tane burnuna bir şey atacağım böyle. Bir tane de bunu düzelteceğim. Ama ilk önce bunu düzeltelim. Dolgu makinesi. Dolgu makinesi. Evet. Ay ya bozuluyor ki de bir. Yes. Tamam. Diğerinde sıra. <gasps> Düştü. Evet. Evet oldu. Elime geldi. Tamam. Sen düştün. Hayırlısı. Tamam. Şimdi bir tane ben. <laughs> Bir tane burası ben yapacağım. Bir tane de bununla şöyle bir şey yapacağım. Açtım. Bu ojelerimi de hiç açamıyorum. Evet. Bol bol böyle silgez yapmam lazım. Tamam. Evet, bir tane benim yaptım. Görünüyor mu? <laughs> Buradan da bir tane şey geçirdim. Halka gibi bir şey.
Fırçalar çok kötü oldu ama güzel oldu. <laughs> Güzellik merkezimizin son hali budur. Şu an bu ikisini kullandım. Bir de şunu kullandım. Kırmızı var. Evet. Şöyle düzelteyim. Evet. Don't here, don't here. Dur. Şöyle, tamam. Gayet de güzel oldu. Kopacaksa. Evet, saçımızın son hali. Bukleli bukleli. Hala bukleli. Böyle bukleli böyle. Gayet de güzel. Şimdi şurasını şey yapayım arkadaşlar. Durun bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Evet tamam. Şurasını şöyle. Tamam. Güzel. <laughs> Evet. Arkadaşlar tam gelen <laughs> arkadaşlar tam çiçeklerin yanında kapanış yapacaktım. Böyle gördüğünüz gibi. Yarın okuldan gelmiş. Yarını gösteriyorum.
Okuldan değil.
Nasıl? Nereden?
Annemin müzik kursuna yazılacak biliyor musun?
Ya çocuklara gıcık oluyorum <laughs> yarın. Yarın gösteriyorum. Hazır ol. <laughs> Sakın aklının ucundan bile geçirme Yaren, tamam mı? Sakın aklının ucundan bile geçirme.
Yok yok şöyle.
Ha tamam. Bye. Yani şu an gözüküyor musun?
Galiba.
Ay gözükmüyorsun Yaren. Ekrana bak, gözüküyor musun?
Heh, şimdi gözüküyor. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi tam okuldan gelmiştik. Ee, işten geliyoruz annemle. <laughs> Tamam.
Elim titriyor.
Hayır.
Elim titriyor.
Zeynep yakaladım. Zeynep yok şöyle. Ya ben.
Yaren.
Gel.
<laughs> Şimdi dur Yaren, bekle canım.
Ya ben.
Canımın içi bekle. Şimdi kapanış yapacağım Yaren. Evet arkadaşlar. Şimdi küçük. Evet arkadaşlar. Bir videomuz küçük olur. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, like atıp bildirim zilini tüm işaretlemeyi ve lütfen beni kendi hesabımda paylaşmayı unutmayın. Yüzünüzden gelecek kalbinizden sevgiyle kalın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Yarın herkese var.
Bye bye.
<laughs> Dur son kez yerini göstereyim. Aa, gıcık oluyorum şunlara. Evet.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın diyor.
Benim elim gözüküyor.
<laughs>
Hey Yari. Ciao.